Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ramazan ayının son günlerini yaşıyoruz, idrak ediyoruz ve eda ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tanımlamasıyla sonu ebedi azaptan kurtuluş günleridir diye Efendimiz bizlere tanıtıyor Ramazan ayını. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelerinden birisi Ramazan'ın son günleri müminler için cehennem azabından kurtuluş günleridir. Öyle güzel yaşayalım, öyle güzel eda edelim ki oruçlarımızı, Kur'an-ı Kerim okuyuşlarımızı, ibadetlerimizi, nafile ibadetlerimizi, iftarımızı, sahurumuzu, teravihlerimizi, ne mükemmel bir ay, güzellikleriyle geliyor. Onun için on bir ayın sultanı diyoruz ya. Allah hepimizi ibadetlerini güzel yaparak rahmetinden, mağfiretinden istifade etmeyi ve ebedi azaptan, cehennem azabından kurtulmayı hepimize nasip eylesin. Bu ibadetler vesiletün necattır. Bizim kurtuluşumuza vesiledir. Vesiletün necat. İbadetler her biri bir vesiletün necat. İnşallah kurtuluşumuza vesile olur. Rabbim nice Ramazanlara sağlık, afiyet içerisinde hepimizi ulaştırsın. Nice teravihlerde buluştursun bundan sonraki Ramazanlarda inşallah. Çoluğumuzla çocuğumuzla. Kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Buyurun.